Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Arık. Bugün sizlere Rise of Kingdoms'ta en kolay şekilde Hisar için kitap, E X P kitabı, kaynak, cevher, gümüş ve altın anahtar kasmanın yollarından bahsedeceğim. Günlük eylem puanlarınızı en verimli şekilde kullanmanın en iyi yolu barbar kaleleri kesmek ve rally açmak. Özellikle seviye beş ve üzeri barbar kalelerini hedef almak hem Hisar için kitapları hem de E X P kitaplarını hızlı bir şekilde toplamanızı sağlar. Bunun yanında altın ve gümüş anahtarlar, hızlandırmalar ve kaynak sandıkları da düşecektir. Ayrıca ittifakınızla sürekli barbar kalelerine rally açarak daha fazla ödül kazanabilir ve ittifak kredisi de biriktirebilirsiniz. İttifak mağazasından ek olarak hızlandırmalar ve anahtarlar almak için de bu kredileri kullanabilirsiniz. Son olarak eylem puanlarını harcarken A P şişelerini saklamayı ve özellikle K V K ve özel etkinlikler sırasında kullanmayı unutmayın. Böylece ödülleri maksimize edebilirsiniz. Daha fazla Rise of Kingdoms içeriği için kanalıma abone olmayı unutmayın.